Ne oldu aslanım?
Ha başlaman çekesin beni. Ha?
Çekecek ya.
Ne bozdun radyo şimdi?
Olmaz.
Ha ne bozdun radyoyu?
Duyayım seni.
Ha. Kapat bey tam malı var ne bu?
Sonunda yani büyük buluşmayı gerçekleştirdin.
Evet.
Ha?
Büyük buluşma. Küçük buluşmadı be.
Küçüktür deme bana ha.
Ye. Çok büyük değil.
E göreceğiz bakalım. Kafa vurmadım sana sinerjiktir be.
Uğraşlar. Sinirçiktir ya.
Yok başladı gelme. Kim o? O üç kilodan aşağıya değil. Ve ne yapacak ya seni?
Çağırdak beni. Çağırdak beni.
Telefon çalar.
Bırak telefonu şimdi. Al balığı.
Ve nedir bu?
Al balığı şimdi.
Ha bununla uğraşırdım ama.
Ha, al be balığı be.
Ben bununla uğraşırdım be. Ve bununla uğraşırdım.
Ha. Wow be.
Ve
Ha. Sinarikçi ha.
Allah arkadaş balığını. Allah sağlamdır kaçmaz. Allah sağlamdır kaçmaz be.
Sağlam tutayım kendini dur.
Tutma buradan be. Buradan tut be.
Dur be.
Buradan tut.
İpten be. Be. İpten be. Abi.
Ne ipi be?
İpten.
Öp bakayım balacığını bir.
Dur balığı saklayayım.
Ne yapasın?
Balığı saklayayım.
Saklayasın.
<laughs>
<laughs>
Vay be. Mala bak be.
Bak bunu, bu, bunun için yırtıldın sen bana.
Oğlum. E bunun için be kardeş.
<laughs>
E bu sinarit be kardeş. <laughs> Vay be.
Çevir, çevir balığı biraz. Çevir balığı da biraz koça gördüğünde canlı çeksin.
Bak. Zaten kendi döner balık be.
<laughs> Çevir be balığı be biraz be.
Dur açayım bakalım.
Gamucu değil be, balığı çevir be.
Be mavi. Aha, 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 hepsi gidecek şimdi denize. Be bunlara para verdik be. Ha biz para vermeyek be. Ha be biz para vermeyek be. Çek benim. Çek beni yeğenim. Vay be. Sinareti gördün.
Sonun, sonunda büyük buluşmayı gerçekleştirdin.
Oh.
Hadi arkadaş. Yeri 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 kaybetmeden.
Aman Allah'ım. Kapat bebeğim.
Hadi bye.
Kapat bebeğim.
Bye.